Mor zenginlik getirir derler. Ee, bizim de biz de deriniz.
Balayında da yüzük takmadın zaten. İlk videodan sonra olacakları tahmin edemiyorum yani.
<laughs> Biraz ünlenince ben.
Alyansı kaybetmek. Bir tane bunu tartışabiliriz.
Evet, bu gördüğünüz şahıs daha bir aydır evliyiz biz. Ve alyansını kaybetti. Bence böyle bir şey olması çok saçma. Çünkü önem vermesi gerekiyor. Ben önem veriyorum.
Alyansı kaybetmek, alyansa önem vermediğimiz anlamına mı gelir?
Evet, öyle.
Hiç alakası yok. Ben çok önem verdiğim şeyleri hep kaybederim yani.
O zaman sen hiçbir şeye önem vermiyorsun.
Mesela sen telefonuna önem veriyor musun?
<laughs> Veriyorum tabii ki de.
Kaybediyorsun. Nerede olduğunu arayarak buluyoruz.
Hayır, asla. Asla kaybetmedim.
Arayarak. Çantana önem vermiyor musun sen?
Asla. Evet, vermiyorum bu arada.
İki gün nasıl vermiyorsun?
Yemin ediyorum vermiyorum. Çanta takmayı sevmiyorum ben çünkü.
Hmm. O zaman dur bakayım. Sen mesela yonca kolyen vardı.
İşin rengi değişti.
Önem vermiyor muydun ona?
Çok sevdiğim bir kolyeydi ama neden neden diye sor.
Sonra ne yaptın onu? Neden?
Sınava girdim arkadaşlar. Y K S sınavı mıydı? Yok, Y K S değildi sanki. Y K S miydi?
Bilmiyorum. Benden çok geçti o sınavlar.
Y K S'ydi. E, keyfine giriyordum aslında. Aslında keyfi de değildi ya. Böyle güzel bir puan alsaydım belki olabilirdi diye düşünüyorum. Gerçi ben onun puanına da bakmadım ki.
O kadar umutsuzdu ki. <laughs>
Evet, puana da bakmadım ki.
Direkt sanayi çıktı galiba.
Niye ben puanına bakmadım? <laughs> Puanı açıklanmıştır onun. Neyse dur, sonra bakarız.
<laughs> Oha, üç yıl önce değil miydi o?
Hayır. Ya geçen sene girdim ya.
<laughs> Aynen, bir bak bakayım bana.
Neyse ondan sonra işte.
Sen Y K S'ye niye girdin? Üniversite sınavı mıydı o?
Evet. <laughs>
E,
Ben niye üniversite sınavına girdim?
optisyenlik dışında başka bölüm okumak için olabilir mi?
Aa evet, olabilir.
Ne okuyacaktın?
Sağlık yönetimi falan okuyacaktım büyük ihtimalle.
E, puanına bakmadın mı gerçekten?
Yok. Unuttum işte diyorum ya sana. Yok ya, Y K S değildi o bence.
Bence de değildir ya. Başka bir şey girdin.
Ben hangi sınava girdim?
Bilmiyorum. İnsan girdiği sınavı unutur mu ya?
Allah Allah. <laughs> Unutabilir. Neyse arkadaşlar, bir sınava girdim. Ondan sonra işte benim çok sevdiğim böyle mor, mor zenginlik getirir derler. Bir de yapra, dört yapraklı gonca var, yonca vardı. O da şans getirir derler. Ben de bunlara çok inandığım için <laughs> takmıştım. Ama ondan sonra sınav için girmem gerekiyor ama kolyeyi çıkarttırıyorlar tabii ki de. Ben de çıkarttım, pencerenin önüne koydum. Yani pencerenin oraya saklamıştım aslında. Ama sınavda benim dikkat eksikliğim olduğu için çok sıkıldım. Ve süre biter bitmez çıktım doğal olarak. Ve lenslerim de canım çok acıtmıştı. Lenslerimi de çıkartıp suya koymak zorunda kaldım. Ondan sonra lens telaşına düştüğüm için Çocuk yerde yatıyor. Düştüğüm için kolyemi almayı unutmuşum. Ve çok üzüldüm bunun için.
Lenslerle sınava girebiliyor musun? Lens kutusu falan.
Kapağı koydum, şişenin kapağına.
Şeyin kapağına koydun ha.
Çok güneş geliyor. Şurama geçer misin? Kameranın ters açısına geliyorsun. Yani o yüzden oldu o. Birden fazla telaşım vardı.
Sonuç olarak önem verdiğim bir şeyi kaybettin diye anlıyorum ben.
Evet. Şuradan mı yürüsek?
Demek ki önem verdiğimiz şeyler kaybedilebiliyormuş.
Çok güneş geliyor. Hayır. Çok güneş geliyor.
Sağdan yürürsek birazdan gölge olacak orası.
Hep böyle mantıklı konuşmak zorunda mısın?
Hep böyle inatçı olup beni dinlememek <laughs> zorunda mısın?
Hı, evet.
Evet, alyans konusuna geri dönelim o zaman.
Hı. Yani bence bir aydır evli bir insan alyansını kaybetmemeli diyorum. Ve sürekli düşürüp kaybediyordu.
Şimdi sana birkaç tane soru soracağım.
Hı.
Alyans bizim aşkımızın bir simgesi diyelim.
Evet.
Ben alyansı kaybettiğimde seni artık sevmiyor mu oluyor? Ya da sana artık daha az değer veriyor mu oluyor?
Düşünüyorum, öyleyse varım, dur. Düşüneceğim. Bence. Ya hayır. O manada da değil.
Tamam, hayır deme.
Dur.
Sadece bir kelimeyle bir cevap ver bana.
Hayır.
Önceden sonra açıklama yaparsın. Önce ben sorayım, sonra sen sor.
Tamam.
Tamam. Yani benim aşkımla alakalı, sevgimle alakalı bir sıkıntı olmuyor ben alyansı kaybettiğimde. Ben hala seni aynı derecede seviyorum. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Sen beni hala aynı derecede seviyor musun alyansı kaybetmeme rağmen?
Evet.
Peki bu alyansı kaybetmemin bana getireceği zarar ne olabilir? Hani alyansı kaybettikten sonra niye bana öfkeleniyorsun? Biraz anlatır mısın?
Çünkü neden? Ben bunu sana kaç defalarca anlattım.
Hı hı. Tamam. Bir de burada anlat. Bir de insanlar da görsün ne kadar haklı olduğunu.
Şimdi ben alyansı nişan günümüzde taktık ya hani. Çok mutluyduk böyle, çok güzel olmuştuk. Tıt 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 böyle giymiştim, süslenmiştim, süslenmiştim ve fotoğraf çekmiştik. Ve o fotoğraflarda da zaten alyansımız çıkıyordu. Oradaki böyle güzel, böyle manevi enerji o alyansa geçti diye düşünüyorum ben. Gülme. O enerji orada saklanıyor. Sonra o enerjinin parmağımızda olmasını isterdim. Ve yaşlanana kadar o alyansın, aynı alyansın çıkmamasını dilerdim. Hani yaşlanınca bile parmağımızda olacak. Bak ben takıyorum mesela. Sen niye takmıyorsun?
Ben kaybettiğim için takmıyorum. Ki kaybedene kadar her gün parmağımda olan bir şeydi.
Hayır. Unutuyordum hep orada.
Çok nadir unutuyordum yani. Ama takmaktan gocunmuyordum.
Hani takmak
Ama hep diyordun ki böyle böyle yapıyordun, böyle böyle yapıyordun işte alyans işte falan filan. Bana dedi ki sen dedi, sen dedi neden dedi bu kadar dedi önem veriyorsun dedi.
hiç olumsuz bir şey yapmadım o şekilde. Evet.
Niye böyle takmamı istiyorsun dedi.
Evet. Evet.
Ben de dedim ki evliyiz, evli bir adam.
Tam olarak niye takmamı istiyorsun değildi o soru. Sen ben kaybettikten sonra alyansını bul, alyansını ara gibi.
Öyle dedin. Şurada otursak mı?
Biraz o zaman ileriye doğru oturalım şuraya. Gel.
Nereye?
Buraya oturalım madem.
Neden buraya oturuyoruz?
Çünkü oradan bir sürü insanlar geçip gidecek. Ne gerek var oraya oturmaya? Yolun ortasında mı oturmak isterdin?
Ağaca yaslanmak isterdim.
O zaman gidelim biraz daha. İleride ağaçlar vardır.
Tamam. Yani sonuç olarak arkadaşlar ben haklıyım.
<laughs>
<laughs> Benim haklı olmam her zaman mümkün. Kamerama çarpıyorlardı.
Ya alyans bizim aşkımızdan bir şey değiştirmiyor. Tamam, ben takmayı sevmediğim için kaybettim diye de bir şey yok. Yani ben gayet de takmayı da seviyorum. Kaybetmek benim de işime gelmez ki evdeyken, hani bir gece önce evdeyken bir gün sonra işe gitmeden önce kaybolan bir şey hala evdedir.
Evde yok ama.
İşte artık bilmiyorum biri satıp harcadı mı, ne yaptı, kendine bakım ürünü mü aldı falan.
İşte oradan.
Bunların hiçbirini bilmiyorum.
Hayır. Hayır.
Bilmiyorum.
Kartındaki borçları görürsen zaten onu harcamadığımı düşünürsün.
Hiç bilmiyorum yani. Artık ne oluyor, yatırım mı, yat mı alınıyor bir limanda?
<laughs> Hayır.
Yoksa başka bir yerden evin kredisine mi girildi alyansla? Hiçbiri yok bende.
Düşünsenize öyle bir varlığım olduğunu.
Yani gizli gizli
Şok olur musun öyle bir şey yapsam ha?
mutlu olurum. <laughs> Sonuçta ikimize yansıyacak bir şey. En azından yatırım yapmıştır.
Hmm.
Aksine harca dikkat et, araba geliyor. <laughs>
Araba. Ay.
Çeksene arkaya doğru arabayı. <laughs> Tehlikeyi de görsün.
Az önce bir tehlike atlattım arkadaşlar.
Neredeyse ölüyordu.
Üzerime doğru sürdü.
Ben şahidim. Zor kurtardım.
Ya. Yani arkadaşlar bence ben haklıyım.
Ha, sonuç olarak ben alyansı kaybetmek istemem. Ben iki yüz liralık bile aldığım bir ürünü gider iade eder. iki yüz liranın hesabını <laughs> alan biriyim. Ben niye yedi bin liralık alyansı <laughs> kaybedip gülüp oynayayım?
Arkadaşlar aklıma şu an çok daha yani bir fikir geldi. Bence alyansı sattı ve harcadı.
Aşkım inanılmazsın.
Ama bana söyleyemiyor.
Az önce ben sana söylemedim mi onu zaten?
<laughs> Hayır. Benim aleyhime kullanıyor olabilirsin bunu şu anda.
Aşkım bu kadar <laughs> kitabın ortasından konuşmayı, büyük resmi görmeyi nereden öğrendin?
İşte bizim de, biz de deriniz.
<laughs>
Ha, biz de deriniz.
Tamam, buraya edit bu adamı koyarız.
<laughs> Olabilir. Bunlar hep sende.
Aynen, yapıştırırım.
Dedi ve koyamadı.
Sonuç olarak oralet, sonuç oralet. <laughs>
Oralet.
İstemeden kaybettiğim bir şey için böyle sanki dünya yıkılmışçasına hareket etmeye gerek yok.
Dünya yıkılmışçasına bir şey demedim.
Yani gerekirse
Sadece sistemimi dile getirdim. Sonra bana kızdı. Sinirlendi bir görseniz. Bir köpürdü, bir köpürdü.
yalan, yalan yine gırla. <laughs> Ben gayet uyumaya çalışırken bul o yüzüğü, bul o yüzüğü diyen ben miydim?
Hayır. Bana dedi ki, ne yapmamı istiyorsun peki dedi. Ne yapayım dedi. Evde bir yerlerdedir dedi. Başka yüzük mü alayım dedi. Tamam mı? Sistem etti böyle. Ben dedim ki bul. Bul yani dedim. Bundan sonra saat gece on iki. Sabah erken kalkacak, bir de işe gidecek. Ben işsiz olduğum için hala. Ondan sonra işte arıyor. Salak saçma arıyor bir de. Dolabını dağıttı. O dolabı sonra ben toparlayacağım. Hiç düşünmüyor bunları. Dolabı dağıttı. Oraya buraya bakıyor işte falan. Ben uyumaya çalışıyorum. Ondan sonra işte ışığı da söndürmüyor. Sırf beni gıcık edecek ya. Dedim ki sen ne yapıyorsun dedim. Böyle baktı. Yüzüğümü bulmaya çalışıyorum yaptı. Dedim ki yatsana dedim, sabah erken kalkacaksın. Yüzüğümü bulmamı istemedin mi? Yaptı. Ondan sonra ben bir sinirlendim. Dedim ki yat uyu dedim, beni sinir etme dedim. Bulma yüzük falan dedim. İstemiyorum dedim. Ondan sonra ben sitem etmiş oldum. Yani beni delirten bu şanstır.
Yani bence çok tutarlı değil açıklamaların. Yani bunu bir örnekle açıklayabilirim.
Hep aynı şeyi söylüyor.
Kendimi yakacağım vereceğim örnekle.
Ha.
Hani videonun konusunda muhtemelen şu ana kadar bana hak verenler vermeyecek artık.
Gerçekten ne?
Ben alyansı balayına giderken de almayı unuttum.
Evet arkadaşlar.
Dur, başladım, ben başladım canım, ben devam edeyim.
Balayında yüzük takmadı.
Balayına giderken de unuttum. Sonra balayının daha ilk günü. Dedim ki gideyim bir yüzük alayım. Aşkım böyle, aşkım böyle.
Gitmiş Metallica'nın yaptığı yüzükleri kalın böyle.
Metallica müzik grubu bu arada.
<laughs> Her ne boksa.
<laughs> Hayır, kuyumcu da olur dedim, o da olur dedim. Bir şey alayım dedim.
Kuyumcu demedin sen. Bir milyoncuya gittin, kadına dedi ki alyansa benzeyen yüzük var mı dedi.
Kuyum.
Kadın dedi ki yok öyle bir şey dedi. Ondan sonra ben dedim ki aşkım zaten olmaz ki dedim. Sonra gitmiş hacca giden teyzeler olur ya, kahverengi yüzük getirir. Oraya falan resmini koyarız.
Abart.
Onun gri renklisini takmıştı.
Abart.
Ben dedim ki gülünç durmasın parmağında.
O komik olsun diye taktığım bir şeydi benim.
Hayır.
Tabii ki onu almayacaktım orada.
Alacaktım. Dedin ki bunu almam gerekiyor falan.
Hayır tabii ki.
Çok benzemiyor mu dedin.
<laughs> Ya bırak, saçmalama.
Ve çok güzel dedin.
O öylesine dediğim bir şeydi.
Hayır.
Ya neyse, burada önemli olan şey Ben onu dedim ama zaten beyaz alyans yapamazlardı. Beyaza çeviremezlerdi biz oradayken. İlla ki sarı almak zorundaydım. Sarı da alamayacağıma göre o zaman anlık bir şey alayım dedim.
Sen kuyumcuya gitmeye teklif etmedin bana.
Diyorum ya kuyumcu etmedim ama çünkü kuyumcuya gidersek ne olacaktı?
Ne olacaktı?
Sarı alacaktım. Seninkiyle aynı olacaktı. Sarı da takmak istemiyorum. Alırsak beyaz alalım yani.
Tamam git al.
Tamam, şimdi devam ediyorum. Şimdi videonun videonun şu kısmından sonra da herkes bana hak verecek.
Git al. <laughs> Git al. <laughs> Hepsi.
Sana vermeyecek muhtemelen.
Hayır. Niye?
Çünkü ben orada yüzük ararken canım sevdiğim aşkım bir tanem bana dedi ki <laughs> aşkım yüzük almana gerek yok.
Ben alıyorum.
Hiç sıkıntı değil. Benim için sorun değil, saçmalama. Ne yüzük alacaksın dedi.
Ben öyle bir şey demedim.
Dur, devam ediyoruz. Kesinlikle böyle dedin.
Hayır.
Yüzük almamı, almamı istemiyor musun? Bak sonra bana gelip söyleme dedim. Balayında yüzüksüz gezdin diye dedim.
Balayında dedim ama ben.
Tamam balayında dedim bunu, evet.
Ha.
Balayında yüzüksüz gezdin deme dedim.
Çünkü gerek yoktu.
Evet. Sonra geldik.
Çok unutmuşsun zaten. Ne gerek var tekrar gitmeye?
Geldik. Burada yüzüğü kaybettim. Ben tekrar yüzük evdeydi zaten, onu aldım. Tekrar kaybettikten sonra sevdiceğim bir tanem, canım balım, bir ayım güneşim <laughs> geldi ve bana dedi ki balayında da yüzük takmadın zaten.
Hı. <laughs> Derim. <laughs> Ya hayır, şimdi saçma değil mi? Yüzüğü varken neden yüzük alsın bir tane daha? Saçma. Ama yani söylenmeyeceğim anlamına gelmiyor bu.
Ama balayında da yüzük takmadın zaten.
Takmadın.
Çok adil bir yaklaşım mı? Zaten takma dedikten sonra.
Evet, beni gölgeye götür.
Tamam, şuradan yürüyelim o zaman.
Haklıyım bence.
Velhasıl kelam. Hak verenler lütfen yorumlarda bana hak verenler beni belirtsin. Ya da aşkıma, bir taneme, Melisa'ya hak verenler de Me- Melisa'cığımı hak versin.
Ben haklıyım. <laughs> Melisa demem ama. <laughs> Aşkım.
Ee, evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Bence ben haklıyım.
Ben haklıyım.
Lütfen destek, özellikle beyler.